İyi çiftçiler yetiştiren toprakların kanalı Köy T V'de bir programımızda daha sizlerle birlikteyiz. Programımızın bu bölümünde zeytincilikle ilgili genel bilgiler vereceğiz. Ardından da dikim üzerine konuşacağız. Programımız Ayvalık Altınova beldesinde başlıyor.
Dünyada en yaşlı zeytin ağacı üç bin yaşına yaklaşık olduğu rivayet edilir ve Türkiye'de de ülkemizde bin altı yüz elli iki yaşında dünyanın üçüncü büyük en yaşlı ağacı vardı.
En yaşlı.
O da e, Kırkağaç ilçesinin Bakır beldesindeydi ve bin altı yüz elli iki yaşında olduğu e, kurul tarafından anıt ağaç olarak orada korunmaktadır.
Değerli izleyenler, Zeytin Dostu Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve tadım uzmanı Hüseyin Bozkurt'tan zeytin üzerine genel bilgiler aldık. Şimdi dikime geçiyoruz. Dikimle ilgili ziraat mühendisi Koray Bacak bize bu konuda bilgiler verecek. Koray Bey, zeytinin dikim dönemi, dikerken nelere dikkat edilmeli? Bu konuda bize bilgiler verebilir misiniz?
Tabii ki özellikle zeytin dikimi özellikle ilk önce mevsimsel olarak hani şöyle diyeyim Ekim-Kasım aylarında başlar.
Evet.
Mart ayı sonuna kadar bizim bölgemizde dikim yapılır. Bununla ilgili tabii ilk önce zeytinin dikim aşamasından önce zeytinin dikilecek olan yeri çok önemli irdelememiz lazım. Özel,
Nelere dikkat edilmeli yer seçiminde?
özellikle mesela bu zeytin e, Türkiye'nin kıyı şeritlerinin çoğunda yetişen bir ürün. Fakat e, bazen mesela taban suyu yüksek yerlerin olmamasına dikkat etmemiz. En önemli özellik bu. Zeytin hemen hemen her şeye çok dayanıklıdır. Fakat taban suyuna biraz hassas. Bu yüzden önce dikim yapacak olduğumuz yerin taban suyunun ne kadar yüksek, ne kadar alçak olduğunu iyi bilmemiz lazım. Ve ondan sonraki dönemde mesela zeytin dikilecek olan arazilerin işte iklimi çok önemli. Çünkü çeşidi ona göre seçiyoruz.
Evet.
Özellikle mesela bizim bölgemizde üç çeşit şu an zeytin dikiliyor. Domat, gemlik ve bizim yerli çeşidimiz Ayvalık çeşidi. Bununla ilgili de e, dikim aşamasında işte e, dikim yapacak olduğumuz arazinin geçmişi çok önemli. Özellikle bu zeytinde versülüm solgunluğu diye versülüm dahliye etmeninin neden olduğu bir hastalıktan çok e, muzdaripiz. Bu da şöyle diyeyim, versülümün konukçu olduğu pamuk bitkisi daha önceden zeytin ekilen alanlarda çok yetiştirildiği için bu konukçu bitkide, bitkiden toprağa geçiş oluyor.
Evet.
Yani bu hastalık toprak kökenli bir hastalık olduğu için öncelikle toprağın geçmişinin iyi sorgulanması lazım. Mesela özellikle şey derler, üç yıl kuru tarım yapın.
Zeytin dikecek olduğunuz tarım bahçesi eğer taban bir arazide ise, daha evvelden pamuk ekiliyorsa üç yıl kuru tarım, yani şöyle buğday, arpa gibi bu kuru tarıma elverişli ürünlerden ekip üçüncü yıl sonunda bahçe tesis etseniz daha iyi olur.
Evet.
Hastalık açısından, zararlı açısından daha iyi olur. Bu yüzden de öncelikle bahçemizin yerini seçiyoruz. Dikimden önce derin sürüm yapıyoruz. Derin sürümden sonra mevsim şartlarında işte hangi çeşidi ekeceksek ona göre mesafe belirliyoruz. Mesela özellikle bizim burada gemlik çeşidi daha sık dikilir. Özellikle altıya altı gemlik dikeriz. Ee, ayvalık çeşidi daha taç iz düşümü daha büyük olduğu için bizim burada ona on dikilir. Bir de domat çeşidi vardır. Domat çeşidi de çok büyük taçlandığı için onu da ayvalığa yakın sekize sekiz diksek çok rahat bizim işimizi görür. Yani o konuda pek şeyimiz yok.
Evet, e, şu an e, uygulamadayız. Dikimi yapıyoruz. E, çukur açarken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Yani öncelikle e, toprağımızın yapısıyla alakalı olaraktan eğer çok derin, süzek bir topraksa e, özellikle e, çapı çok önemli. Mesela biz burada kırka kırk, elliye elli, yani bir küp şeklinde düşünelim.
Evet.
Sağdan soldan derinlik olarak elliye elli bir derinlik yeterli oluyor bizim için.
Ortalama yarım metre veya kırk santim bir çukur açmak gerekiyor.
Aynen öyle. Gerekiyor. Bir de bu çukuru ne kadar e, derin açarsak veyahut e, o kadar bitkimizin kökleşmesi kolay oluyor. Mesela bazen sert topraklı, işte dağlık veya taşlık bir araziye dikim yapıyorsak bunu daha çok e, böyle kürek veya bel yardımıyla değil de daha çok böyle e, iş dikim makinesi veya diğer o iş makinelerinin yardımıyla kazarsak, ne kadar geniş, ne kadar derin kazarsak o kadar kökleşmemiz randımanlı olur.
Evet. Dikim makinesi. Özellikle kılcal kök gelişimi daha rahat olur
Kök gelişimi daha hızlı olur. Bir de fidan seçiminde bazen e, üreticilerimizin bir yanlışı oluyor. Bazen büyük fidan çabuk meyveye yatacak e, fikriyle daha büyük, işte fidancılardan daha gelişmiş fidanlar oluyor ama küçük fidan olması gelişme açısından daha hızlı, daha hızlı bir köklenme sağladığı için daha hızlı gelişme oluyor.
gibi düşünceler var.
O yüzden aynen pişkinlik, pişkin fidan olması çok önemli.
Fidanda aslında pişkinlik önemli değil mi? Boydan çok pişkinlik.
Bir de bu e, dikim aşamasında fidan burguları kullanıyorlar. Fidan burguları etrafını çok sertleştirdiği için, toprağın sıvadığı için kökleşme biraz zayıf oluyor. Dikim aşamasında onların biraz kürek yardımıyla kırılması kökleşmenin daha homojen olmasını sağlayacaktır. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Dilerseniz açılan temsili çukura e, göm, gömme dikim sırasında neler yapılacak e, onlardan devam edelim.
Tabii. Normalde evet, tüplü fidan elimizdeki.
Tüplü bir fidan sanırım elinizdeki.
Naylonunu mutlaka, poşetini mutlaka açıyoruz, yoksa <laughs> gelişmez.
Tabii. <laughs> Aynen öyle.
O şekilde gömmemek gerekiyor.
Eğer ki çok dışarı taşmış kök varsa kökleri makasla bıçakla alıp hani e, kök tuvaleti dediğimiz işlemi yapıyoruz.
Kök tuvaleti deniliyor.
Daha sonra çoğunlukla fidan taht, ekim tahtası kullanılır ama bizim buradaki e, zeytinimizde şu an buna çok şey yok. Ama tabii sen şu an e, ekim aşamasında e, fidanımızı koyduktan sonra e, çukurdan çıkan toprağı ayrı bir yere koyuyoruz. İlk toprak aşamasında dışarıdan güneş görmüş, yani mikroorganizma faaliyeti daha iyi olan topraktan alıp heh.
İlk yirmi santimdi sanırım. Ee, bu kılcal köklerin yanına uygulanıyor.
Evet.
Üst toprak.
Hı hı.
Hizalamada dikim tahtası kullanılıyor sanırım ağırlıklı.
Evet, hizalamada da dikim tahtası kullandığımızda daha iyi bir
Sonuç alınır.
Tabii yeterli. Bunun üzerine baskı uyguladıktan sonra artık dışarıdaki topraktan atabiliriz.
Yani çukurdan alınan toprağı da uygulayabiliriz.
Atabiliriz. Bunun için bir de şey var. E, özellikle bazı fidanlarımız aşılı oluyor. Aşı yerinin e, toprak altında kalmamasına özen gösteriyoruz.
Toprak, e, topraktan belli bir yükseklikte olması gerekiyor.
O önemli. Yükseklikte olması gerekiyor. Yani bu şekilde fidanımızı diktik. Daha sonra illaki e, fidanımıza yani destek çubuğu veya herek dediğimiz bunu illaki uyguluyoruz. Özellikle bizim bölgemiz çok poyraz alan bir bölge olduğu için hakim poyraz veya hakim rüzgar yönüne gelecek şekilde destek çubuğumuzu da
Evet. Evet. Destek çubuğunun hakim rüzgar yönünde dikilmesi önemli.
dikilmesi önemli. Ağacın o tarafa doğru yatmaması için.
Evet. Can suyu uygulaması veya e, gübre uygulaması ilk dikim için özellikle gerekiyor mu?
Ya ilk dikim aşamasında e, özellikle dikim çukurlarına e, üç on beş dediğimiz gübrelerden ve şimdi yeni kullanılan e, <clears throat> Leonardit menşeli gübrelerden ilave belli oranlarda yapıp onlara katkı yapabiliyoruz.
Nasıl bir uygulama yapılabilir? Ak, evet. Gübreler.
Can suyu illaki şart ama eğer ki tüplü fidanlarda mevsim yağışlı mevsimse tutma olasılığı yüzde yüz olduğu için bazen can suyuna ihtiyaç duymuyoruz ama can suyu verirsek toprağın sıkışması açısından her zaman için daha elverişlidir.
Evet, dikim işlemi bu şekilde tamamlanmış oluyor.
Bu şekilde.
Başka belirtmek istediğiniz herhangi bir şey var mı dikimle ilgili?
Yani benim en büyük e, sıkıntımız işte dikim yapılacak olan arazinin geçmişinin iyi araştırılması çok önemli.
Toprak analizi.
Toprak analizi yapılıp ne dikilmiş.
Önceden ne dikilmiş?
Ee, özellikle işte zeytinde yapılan en büyük hani e, yaşadığımız problemlerden pamuk arazilerine ekilen zeytinlerde vertisilium solgunluğu hastalığı, vertisilium dahliye etme neden olduğu.
Evet.
Bununla ilgili problem yaşamamaları için daha önceki yıllarda bu yerlerin sorgulama yapılması gerekiyor.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bir programımızın daha sonuna geldik. Kazancınızın helal, mahsulünüzün bereketli olması dileğiyle. Hoşça kalın.